İslam şeriatı kaynağına değil, Avrupa medeniyetine sarılmak. Ne hazindir ki ülkeler iliklerine kadar sarılmış vaziyette. Denir ya, hali alem orta yerde. Hali hazırda yer küresinde yaşamakta olan toplumlar ve o toplumları yöneten medeniyetler ki bu medeniyetlerin baz aldığı kaynaklar bize bu vahşi ve cani tabloyu gösteriyor. Özellikle son bir asır içerisinde vücut bulan kaotik ortam hiçbir şekilde medeni değildir. Batıya ve batılı odaklı, toplumsal barışı, huzuru, istikrarı bozan, iktisadi ve ahlaki mazbutiyetleri sıfırlayan, insanı madde haline getirip taptıran bir anlayışın söz sahibi olduğunu görüyoruz. İşte bu dehşet verici tablo ve atmosfer der demez yıllardır ikmale getirdiği mimsiz medeniyete müptela olmuş bir sistemin akıbeti ne olur sorusu dün olduğu gibi bugün de yanıt aranıyor. Ve buna mukabil soru ve sorgulamalar kaçınılmaz bir kimlik kazanıyor. Çünkü gidişatın vahim hali bize dünü aratıyor. Gerek siyasal iktidarlar ve gerekse muhalefet pek tabii ki toplumun sözde sözcüleri kesilen zevat, günü kurtarma adına siyasi ve sosyal aldatmacalarla kafaları kuma gömüyor. Ne hakikatlere zihnini açıyor ne de gerçeklere odaklı bir yaptırım söz konusu. Hal böyle olunca da ceremesini ağır bedeli toplum veriyor. Manevi hiçbir değeri kutsamayan ahlaki çöküntü batağı içerisinde ister birey ister toplum genel itibariyle debelenip duruyoruz. Kötülükler tamamen güzelliklere galebe çalıyor. Günlük hayat akışı tamamen maddeye odaklanmış. İşte bu maddeye tapma halinden dolayı mevcut ekonomik sıkıntılar her türlü gayri ahlaki iş ve işlemi de mazur görür hale geldi. Hasılı kelam, ne toplum ve ne de yönetimler müreffeh bir ülke ve toplum haline gelebilme adına efor sarf etmediği gibi tarihsel geçmişine de odaklanmıyor ya da odaklanmasına izin verilmiyor. Prangalar var. İşte özü itibariyle en büyük zafiyet ve keyfiyet batının ve batılı odaklı prangalardan kurtulamayışımızdır. Her ne kadar kurtuluş arayışı içerisinde olma gibi bir hal zaman zaman gelişiyorsa da dikkat edilirse vesayetçi anlayışlar çeşitli kirli ve karanlık senaryolar üreterek atılan adımları akamete uğratıyorlar ve çırpındıkça daha bir batıyoruz. Lakin manevi medeniyetsizliğin ruhuna teslim bayrağı çekiyoruz. İşte terör, işte şiddet, işte kan ve gözyaşı. Envai ahlaki çöküntü içerisinde barındıran hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, adam kayırma, çeteleşmeler, fuhuş, uyuşturucu denir ya, hangisinden söz edeceksin? Bakınız sevgili dostlar, mevcut sohbetimizi daha bir koyulaştırmadan önce Atatürk'ün istismarcıları kimler başlığı altındaki yazımı hatırlatmak istiyorum.
Uzun uzadıya çok kapsamlı bir yazıydı. Ne diyor Gazi Mustafa Kemal Paşa? Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ne hazindir ki seksen dört yıldır Atatürk'ü bunlar din ve millet düşmanı olarak göstermeye çalışmışlardır. Onu insanlık cibiliyetinden, fıtratından çıkarıp adeta ilahlaştırma haline sokmak isteyen bu istismarcılara artık devlet-i aliyenin sille indirmesi gerekir. Evet, böyle dikkat çekici bir paragrafı da aynı yazıda dile getirmiştik. İşte o yazıda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözüne dikkat çekmiştik. Bunu dillendirmemdeki gaye şuydu. Sahte Atatürkçülerin, istismarcı Kemalistlerin, rantiyeci medya ve siyasetin kaş yapayım derken göz çıkarma halini ortaya koymaktadır. Çünkü bunlar Atatürk'ü bu milletin gözünden her gün biraz daha düşürme gayreti içerisindeler. Peki bunda ne elde edebilirler? Onların kar ve zarar cetveline baktığımızda Atatürk hakkında bu sahte ve istismarcı halleri toplumu birçok fraksiyonlara bölmek için kullanıldı. Bir kez daha yeni yirmi sekiz Şubatları, postmodern dayatmaları yaşatmak istiyorlar. Bunların yaptıkları kirli kışkırtmalardır. Toplumun önemli kesimlerini Atatürk düşmanlığıyla itham etmektir. Yeni bir Batı esaretine mankurt bir medyanın hortlamasına, yabancılaştırıcı ve sömürgeci eğitim sisteminin yeniden geri getirilmesine gayret ve çabalar söz konusu. Önceki gece çok izlenen bir televizyon kanalında sözde Atatürkçüleri izledim. Konuşmaları akla ziyan. Özellikle Atatürkçü Hulki Cevizoğlu'nun konuşmalarını şahsen az da olsa bir bölümünü beğendim. Sayın Cevizoğlu diyor ki, C H P'nin Atatürkçülüğüne inanmıyorum. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun eşiyle sarhoş bir kafayla Atatürk'ün ölüm yıldönümü münasebetiyle anma gününde dans etmesi ve Atatürkçülüğe sığınmalarını kınıyorum. Ve devamla. Atatürkçülük medeniyetçilik demektir. Bunlar siyaset ve rantını temin etmek için bazı medya gruplarıyla ve siyaset alanındaki Atatürk'ü savunma şekillerini ciddi görmüyorum ifadelerini kullandı. Zaten biz de yıllardan beri bunun savunmasını yapanlardanız. Ama gerçekten başlık olarak da kullandığımız İslam şeriatı kaynağına değil, Avrupa medeniyetine sarılmak ifadesi yerli yerindedir. Geçmişimizden günümüze dek yaşanmakta olan Batı dünyasından ithal edilmiş medeniyetle Atatürkçülüğe sarılarak, Atatürk'ü istismar ederek toplumu her gün biraz daha ahlaki bakımdan, ekonomiksel bakımdan, teknoloji bakımından, barış ve kardeşlik bakımından büyük çapta tahribata uğratmaktadır.
Adeta Türkiye'yi bu ideolojiye mahkum ediyor. Ki her gün biraz daha medeniyetsizliğin, ahlaksızlığın, iktisadi çöküntünün uçurumuna yuvarlanmaktadır. Zira hali alem meydanda. Yüzyıldan beri Türkiye'yi fraksiyonlara böldürmeye çalışıyorlar. Demin söyledik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır ifadesine bakıldığında birinci şık doğrudur. Elbette ki herkesin naçiz vücudu toprak olma gerçeğiyle karşılaşacağı gibi Atatürk'ün de naçiz vücudu toprak olmuştur. Ama yadigar olarak bıraktığı cumhuriyet ne yazık ki ilelebet bir cumhuriyet olma vasfını yavaş yavaş yitirmeye yüz tutmuştur. Bunun sebebi mucibesi de aşırı derecede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün uzaktan yakından alakası olmadığı bazı tanımlamalarla anılır hale getirilmesidir. Atatürk yapmış gibi Atatürk'ü halkla karşı karşıya getirme halleri, en önemlisi de laikçilik perdesi altında, Atatürkçülük perdesi altında Türkiye'yi dinsizliğe sürükleme fırsatının peşinde oldukları gün gibi aşikardır. Bu itibarla Atatürk'ün yadigar olarak bıraktığı o cumhuriyet ne yazık ki zafiyet yaşıyor. Ehliyetsiz eller tarafından heba ediliyor. Madem öyleyse Cumhur da diyor ki böyle bir cumhuriyeti kabul etmiyoruz. Atatürk'ün bıraktığı cumhuriyet fazilettir, toplumsal bir izzet ve şereftir, namusluluktur, dürüstlüktür. Rüşvetten, adam kayırmadan, siyasetin kavgasından, kargaşasından, yalan söz vermelerinden, vurgun ve ranttan uzaklaşmış bir cumhuriyet olması gerekir. İşte Atatürk'ü, Atatürkçülüğü bu şekilde bu toplum biliyor, tanıyor. Tam tersi ise Atatürk'ün ruhunu şad etmek yerine incitmektir. Mezarında bile rahatsız etmektir. Eski bakanlardan Masum Türker de Hulki Cevizoğlu ile beraber konuşurken Atatürk'ü anma gününde dokuzu beş gece anında saygı duruşu yerine ben arabamdan iner, kıbleye döner, Atatürk'ün ruhuna Fatiha okurum. Bunu söylemeleri sahte Atatürkçü ve istismarcılara bir ders ibret olmalıdır diye düşünüyoruz. Bu itibarla İslam şeriatı kaynağına değil, Avrupa medeniyetine sarılmak hali toplumu uçurumun kenarından geri döndüremez. Zira yegane kurtuluş çaresi İslam şeriatının getirdiği medeniyettir. Dünya çapında tek başına kısa bir dönemde Medine'de kurulan bir devletin yüzyıldan bütün dünyaya yayılıp insanlığın kurtuluşu için getirdiği medeniyettir. Hakikatin ve ilahi gücün temsilcisidir o medeniyet. Yüce İslam dininin medeniyetinden her gün biraz daha fersah fersah uzaklaştırılmış medeniyet, medeniyet değildir. Merhum Akif'in dediği gibi, Garbın afakına sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Biz de bu paralelde diyoruz ki, şu Türkiye'mizin yüzyıllık geçmişine bir göz atalım.
Türkiye bu yüzyıl içerisinde nereden nereye gelmiş, ne gibi mesafeleri kat edebilmiştir? Siyasilerin birbiriyle boğuşmalarından başka toplumlar arasına kin, nefret, bölücülük oluşturmaktan başka herhangi bir yenilik, toplumun rahatlayabildiği huzur, mutluluk, müreffeh bir hayatta yaşıyorum diyen var mı Türkiye'de? Devletin kamu kurum ve kuruluşlarına bakalım. Yasama, yürütme ve yargı erki. Tabiri caizse birçok yönüyle nereye el atarsanız atın elinizde kalıyor. En derin saygı ve sevgilerimle.